Sizlere sürpriz yapmak istedim. Beyefendi çok yakın dostum ve belediye başkanı.
Belediye başkanı mı?
Belediye başkanı mı?
Senin sahte nikah memuru diye bulduğun adam belediye başkanı mı?
Benim bulduğum nikah memuru bu değildi ki.
Senin bulduğun nikah memuru nerede peki?
Ben de bilmiyorum. Adam telefona cevap vermiyor. Semih'e de ulaşamıyorum.
Yani ben şimdi gerçekten mi evleniyorum?
Bittik.
Ziya Hoca,
Zehra Hanım.
biz gerçekten evleniyoruz. Olamaz. Evleniyoruz.
Oldu bile.
Efendim bugün burada değerli arkadaşım Ekrem Bey'in çok sevgili torunu Zehra Hanım ile nişanlısı Ziya Bey'in hayatlarını yasal olarak birleştirmelerine tanık olmak için toplanmış bulunuyoruz. Hoş geldiniz efendim.
Aman Allah'ım, gerçekten evleniyoruz.
Ulan ne oluyor? Ben harbiden Zehra'nın kocası mı oluyorum şimdi?
Hocam bir şeyler yapmalıyız.
Ne yapabiliriz ki Zehra Hanım?
Hayır olamaz.
Ne demek olamaz kızım? S- saçmalama. Beni kalpten mi öldüreceksiniz?
Dedeciğim Allah korusun, ben şey için dedim olamaz dedim öyle.
Ne, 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 ne için?
Dedeciğim şunun için.
Gördünüz mü bak? Ben demiştim değil mi evlilikleri sahte diye? İş ciddiye binince nasıl telaşlandılar.
Anne.
Ne anne?
Şşt, sus ya. Herkese rezil oluyoruz Allah aşkına.
Ay senin şu takıntın beni gebertti zaten. Ne?
Bir sus ya. Bugün sus bari.
Ay sen sus be.
Dedeciğim haberiniz yok ya. Deminden beri ne oluyor? Ben Ziya'nın ayağına ilk ben basacağım diyorum. Ziya da diyor ki hayır ben basacağım. Ben de olmaz öyle şey diyorum.
Evet, yani öyle söyledi. İlk ben basacaktım. Yani öyle dedi.
İtiraf etsene Ziya mızıkçılık yaptığını.
Ee, ama efendim olmaz ki yani. Söz verdi. Önce ben basacaktım.
Yok canım ben hiç söz falan vermedim dede. Bir düşüneceğim dedim. Ve düşündüm, düşünüyorum. Hayır ilk ben basacağım. Sen basamazsın.
Sadece bu mu?
Bu kadar tabii efendim. Ne olabilir ki?
Bu.
Ha ben de başka bir şey, önemli bir şey zannettim ya. Az daha kalbimi indirecektiniz ya.
Önemli olmaz olur mu hiç dede? Ne kadar önemli bir şey bu benim için sen biliyor musun? Ayağa önce basmak. Sonuçta ben bir kez evleniyorum.
Yani be, önemli tabii efendim. Ee, söz verdi bana. Sözünden dönmek olur mu? İlk ben basacaktım yani. Ben bu hem benim bu çocukluğumdan beri bir hayalim.
Ya çocukluğunuzdan beri hayaliniz.
Evet.
Yok bu böyle olmayacak. Ee, gelir misin dedim, konuşmamız lazım. Kendi aramızda çözelim bu durumu.
Ve biz bir sorunu çözüp gelelim.
Bir, bir dakika, nereye gidiyorsunuz?
Ee, dedeciğim biz iki dakika dışarıda karar verip geliyoruz hemen.
Ama kızım, misafirler bekliyor. Nikahın ortasında böyle şey yapılır mı ya? Ayıp.
Dedeciğim geleceğiz hemen.
Bak vazgeçtiler işte, görüyor musun? Vazgeçtiler kahretsin ya.
E dedim ben, inanmıyorsunuz ki bana. Sahte çünkü evlilikleri.
Anne saçmalama, sahte olsa niye vazgeçsinler ya?
Ya.
Olamaz ya, olamaz. Bu bir kabus olmalı.
Zehra Hanım, sahte nikah memurunu ayarlama işi sizindi. İçeride resmen belediye başkanı oturuyor ya.
Hocam ne yapayım? Dedem çağırmış. Selim bulmuştu sahte nikah memuru.
E hani nerede o zaman?
Ne bileyim ben, anlamadım ki.
İşinize gelmeyince hep anlamıyorsunuz zaten.
Hocam bak gelme üstüme tamam mı? Ağlayacağım şimdi ya. Burama geldi yani. Olamaz ya.
Ya olamaz olamaz deyip durmayın Zehra Hanım. Harbiden asabım bozuldu ya.
Yani ben şimdi sizinle gerçekten evlenecek miyim ya?
Zehra Hanım farkındaysanız aynı durum benim için de geçerli. Ben sizinle evlenmeye bayılmıyorum yani burada.
Bir şeyler yapın o zaman.
Allah Allah, ne yapayım ya? Belediye başkanını evden mi kovayım?
Resmen evlendirecekler bizi ya. Allah'ım sen yardım et bize.
Ya benimle evlenmek bu kadar kötü yani.
Hocam lütfen olayı kişiselleştirmeyin.
Olayı kişiselleştirmiyorum Zehra Hanım. Ama resmen siz de gömdünüz beni ya. Benim de bir gururum var değil mi?
Kusura bakmayın ama sizin gururunuz kırılmasın diye ben sizinle gerçekten evlenemem.
Allah Allah. Ben dedeniz mutlu olsun diye burada hayatımı karartıyorum ya.
Ha, bir iyilik yaptınız ya başıma kakıp durursunuz artık.
Başınıza kalktığım yok. Yok ama siz de bazen çok kırıcı oluyorsunuz.
Ya hocam tamam lütfen tartışmayalım. Vaktimiz yok. Şu anda ne yapabiliriz biz bunu düşünelim bence.
Biz vallahi şu an hiçbir şey yapamayız Zehra Hanım. İçeri gireceğiz, bütün davetlilerin önünde biz evlenmekten vazgeçtik diyeceğiz.
Ah! Ne Ne yapıyorsunuz? Yapamayız öyle bir şey hocam. Dedemin halini görmediniz mi?
O zaman yapacak hiçbir şeyimiz yok Zehra Hanım.
Hocam farkında mısınız? Biz az sonra resmen karı koca olacağız. Nikah memuru gerçek. Defter gerçek. Nüfus cüzdanları da gerçek. Her şey gerçek.
Benim kimlik sahte kızım. Kimlik sahte. Zehra Hanım, birazdan zaten her şey açığa çıkacak. Ya biz resmi bir başvuru yapmadık ki.
Aa, doğru. Evet, yapmadık. E o zaman bir dakika. E bu durumda nikah memuru defteri bir açacak.
Her şey anlaşılacak zaten. Of.
Yırttık mı?
Serra, Serra. Bir karar verdiniz mi?
Hayır, ben basacağım ayağına.
Ne demek ayağıma ya? Ben ayağıma ayağıma basamazsınız efendim. Ben basacağım.
Bana ne ya? Ben basacağım dedim.
Ya Zehra Hanım.
Başlarım konuşmanıza. Hala bitmedi bu konuşmaya. Madem anlaşamıyorsunuz, ikiniz de birbirinizin ayağına basmazsınız, olur biter. Misafirler bekliyor, ayıp denen bir şey var.
Dedeciğim biz konuşuyoruz hala. Bir saniye.
Başlarım dedene. Çabuk olun, hadi çabuk.